Gene İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah müttefikan nakletmiş. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha naklediyor. İn kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem le yed'ul amele ve huve yuhibbu en ya'mele bihi. Bu enteresan bir rivayet. Böyle bir düz okuduğumuzda şöyle anlam veresi geliyor insanın. Bazı Türkçe çevirilerine baktım, aynen böyle yapmışlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz insanlar da amel eder ve kendilerine farz kılınır endişesiyle aslında işlemekten hoşlandığı, yapmak istediği bir ameli terk ederdi. Zahiri olarak düz baktığımızda ya da aceleci baktığımızda anlam böyle. Ama bundan hemen sonra gelecek rivayette de bu söyleyeceğim hususun teyidi var. Bunu şöyle anlamak daha doğru. İn kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem le yed'ul amele. Ameli bırakır, terk eder değil, o ameli işlemeyi insanların inisiyatifine bırakır. Emretmez, yasaklamaz da inisiyatiflerine bırakır. Efendim, çünkü emrederse onlara farz kılınır. Onlar da bunu kaldıramaz, meşakkat olur. Amel edemezler. Endişesiyle emretmiyor. Ama insanlara da o hoşlandığı ameli gösteriyor. Onların inisiyatifine bırakıyor. Rivayeti İmam Nevevi merhum azıcık keserek, teknik tabiriyle takti yaparak almış. Aslında rivayetin tam metni şöyle. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki: Ma ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yusalli subhated duha kattu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i duha namazını, kuşluk namazını kılarken kesinlikle görmedim. Ve inni le estahibbuha, ben o namazı kılmayı hoş buluyorum, güzel buluyorum. Ve in kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme le yed'ul amele ve huve yuhibbu en ya'melehu haşyete en ya'mele bihin nâsu feyufrada aleyhim. Rivayetin baş kısmı da bizim tercih ettiğimiz tercümeyi teyit ediyor. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kesinlikle duha namazını kıldığını ben görmedim ama ben onu kılmayı seviyorum. Bu da fukahayı ve şarihleri biraz uğraştırmış bir rivayet. Hazreti Ayşe validemizden bu bağlamda gelen rivayetler birbiriyle çelişir gibi duruyor.
Bu okuduğum varyantı İmam Malik Muvatta'da nakletmiş. İmam Buhari'de aynı metni İmam Malik kanalıyla aktarmış. Hazreti Ayşe validemizden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duha namazıyla ilgili ameli noktasında üç farklı rivayet gelmiş. Birisi bu. Ben Efendimizin asla duha namazını kıldığını görmedim diyor. Diğer bir rivayet bir istisna cümlesiyle gelmiş. O da ancak bir seferden bir yerden döndüğünde kılardı diyor onu. Başka birinde de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu namazı kıldığını naklediyor Hazreti Ayşe validemiz. Buradan şunu anlıyoruz. Herhangi bir konuda bir sahabinin Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir ameli konusundaki gözlemi eksik olabilir, yanlış olabilir. Orada kendi kanaatini, gözlemini aktarmış olabilir. Dolayısıyla öyle bir rivayete rastladığımızda bu öyleymiş deyip kestirip atmak yerine başka nakil var mı, başka sahabilerden bu konuda bir nakil, bir rivayet gelmiş mi diye bakmak lazım. Muhtemel ki Hazreti Ayşe validemiz önceleri Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu namazı kıldığını görmemiş. Ama daha sonraları kıldığına şahit olmuş ya da kendisine Efendimizin bu namazı kıldığı aktarılmış, nakledilmiş olabilir. O da evvelki kanaatini değiştirmiş olabilir. Ya da şöyle diyeceğiz. Hazreti Ayşe validemiz Efendimizin bu namazı kılmadığını söylemiyor. Kendisinin Efendimizin bu namazı kıldığını görmediğini naklediyor. Dolayısıyla Efendimiz bu namazı onun hücresinde kılmamıştır. Mescitte kılmıştır, başka yerlerde kılmıştır, başka annelerimizin hücrelerinde kılmıştır. Böyle de diyerek rivayetlerin arası bulunabilir. Aksi takdirde, yani Efendimiz farz kılınır da ümmetim yerine getiremez endişesiyle yapmaktan hoşlandığı, işlemekten hoşlandığı bir ameli terk ederdi diye anlam verirsek, bir örnek verin derler, veremeyiz. Yani acaba Hazreti Ayşe validemizin bu sözünü öyle anladığımızda Efendimizin ümmetine farz kılınır da yapamazlar endişesiyle yapmak isteyip de yapmadığı, terk ettiği amel hangisidir? Ya da böyle bir örnek var mıdır diye baktığımızda ben şahsen bilmiyorum böyle bir örnek. Hemen aklımıza burada teravih namazı geliyor ama teravih namazını Efendimiz biliyorsunuz mescitte devamlı surette kılmayı terk etmiş. Ama evde hane-i saadetlerinde kılmaya devam etmiş. O dolayısıyla burada bir örnek teşkil etmez. Vallahu alem.